Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Star'daki ya da o e, oradaki kıyafetleri bedava alma bugünü göstereceğim arkadaşlar. Benim bugün değil tabii ki de başka birinin bugün. Bu kıyafetleri nasıl beleş alacağımızı göstereceğim. Başta eve gidiyorum. Çok kolay. Hemen tek odalık evimiz çıkarıyoruz. Aşırı basit, aşırı kolay. Hemen ilk başta bakın bununla bunu aynı anda basıyorum bu ev yerine. Sonra çıkıyorum. Buna oturmuş oluyorum zaten. Böyle şey oluyoruz. Sonra otomobillerden araba çıkarıp böyle yapıyoruz. Heh. Bakın aşağı düştük. Evet. Şimdi arkadaşlar aşağıdaysa Fashion Star'ı bulmaya çalışıyoruz. Nerede? Büyük ihtimalle şurada bir yerde. O burada nerede? Yani şu an Fashion Star içindeyiz. E, çıktı. E ben böyle kaldım. Sen ben burada kaldım. Bir saniye düzeltip geliyorum. Şimdi ben buldum, girdim oyuna. Bu zaman bitmesini bekliyorum. Çıkış yapıyoruz burada. Ay buraya niye basıyorum? Çık. Çık. Çıksın. Acaba dur oyundan çıkıp bir daha gireyim. Şimdi bir daha giriyoruz oyuna. Bakalım gerçekten de işe yaradı mı? Eğer gerçekten işe yarıyorsa ben bunu hep yaparım. Hep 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 hep. Aslında bayağı süre kalsa bir sürü kıyafet de kaydedebilirim ha. Bakalım gerçekten işe yarayacak. Hadi yüklen. Hı. Şimdi bakıyoruz. Oha, gerçekten değil. Niye olmadı? Ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor bakın. Kız kıyafet bir saniye dur. Arkadaşlar niye olmuyor?
Admin. Olsana. Bunlar oluyor. Niye olmuyor? Ben bu olayı birkaç videoda araştırdım ettim. Bu güncelleme bittikten sonra e, gelecekmiş. Diyorlar ki bu şeyi e, asla silmeyin falan diyorlar. Bakalım gerçekten de güncelleme bittikten sonra gelecek mi bize. O zaman da çekerim.